Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi arkadaşlara Temmuz ayında ödenecek tediye hakkında yevmiye yevmiye kim ne alacak onları sizlere sunacağız. Ne zaman ödenecek onu söyleyeceğiz. Gelin detaylara birlikte bakalım. Bu yazıyı Uygar Kipel hazırladı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Uygar Başkan'a da buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Kamu işçilerine ödenecek Temmuz yevmiyeleri arkadaşlar. on üç günlük tediye ödemesi tarihleri hakkında. iki bin yirmi iki yılı için ilk iki taksit ödemeleri bildiğiniz gibi yapıldı arkadaşlar, tediye ödemeleri. Son iki taksit tediye ödemesi tarihleri ise bu ayın son haftası içinde resmi gazetede Başkan Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanacak ve üçüncü taksit on üç günlük tediye ödemesini Kurban Bayramı öncesi Temmuz'un ilk haftasında olacağını düşünüyoruz. Bir önceki videoda da size bunu söylemiştik, hatırlarsınız arkadaşlar. Dördüncü taksit ise Aralık ayı son haftasında ödeneceği önceki yıllardaki uygulamalara ve açıklama tarihlerine göre kıyas ile iki bin yirmi iki yılı için de öngörülen tarihlerin bu şekilde olabileceğini düşünüyorum. Kamuda iki bin yirmi iki yılı için altı aylık ilgili aylarda ücret zammı ve enflasyon farkı ile alt ücretlerde on üç günlük tediye ücret hesabı ise şöyle olacaktır arkadaşlar. bir bir iki bin yirmi ikide yüzde yirmi beş virgül kırk yedi artı yüzde iki buçukla iki yüz altı lira yetmiş kuruş brüt yevmiye olmuştu. En düşük işçi yevmiyesi hatırlarsınız bu Ocak ayında. iki bin yirmi iki Temmuz, iki bin yirmi iki Aralık on üç günlük tediye ücret hesabı iki yüz altı lira yetmiş kuruş çarpı on üç iki bin altı yüz seksen yedi lira on kuruş brüt. Bunun yüzde yirmi vergili yasal kesintilerle neti bin sekiz yüz altı lira seksen üç kuruş. Vergi kesintisiz hali ise iki bin iki yüz seksen dört lira otuz kuruş olacaktır arkadaşlar. Daha önce videolarda da söylemiştik. Gene burada da belirtelim. Tediyeniz fazlaysa maaşınız düşük. Maaşınız fazlaysa tediyeniz düşük çıkar ama toplamda alacağınız miktarlar yani tediye artı maaş değişmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. bir iki iki bin yirmi iki ile yüzde otuz altı virgül doksan dört artı yüzde iki buçuk zamla birlikte en düşük işçi yevmiyesi şu an için iki yüz otuz dört lira on üç kuruş olacaktır. Ama tabii ki şu an yüzde otuz yedi maaş zammıyla bunu hesaplıyoruz ama muhtemelen bu daha fazla olacaktır. Çünkü Haziran ayında da bir yüzde üç civarı bir enflasyon açıklansa bu yüzde kırkı bulacak arkadaşlar. Bilginiz olsun ama şu anki enflasyon verilerine göre en düşük işçi yevmiyesi iki yüz otuz dört lira on üç kuruş oluyor enflasyon farkıyla birlikte. on üç günlük tediye ücret hesabı iki yüz otuz dört lira on üç kuruş çarpı on üç günden üç bin kırk üç lira altmış dokuz kuruş brüt. Bunun yüzde yirmi vergide ve yasal kesintilerle neti iki bin kırk altı lira altmış bir kuruş. Vergi kesintisi hali ise net iki bin beş yüz seksen yedi lira on dört kuruş oluyor arkadaşlar. Gel gelelim Temmuz ayında yüzde iki buçuk artı yüzde kırk bir virgül doksan üç zamla birlikte yani toplamda yüzde kırk beş civarı eğer maaş zammı gelirse Temmuz ayında en düşük işçi yevmiyesi iki yüz kırk iki lira altmış altı kuruş oluyor.
on üç günlük tediye ücret hesabı ise iki yüz kırk iki lira altmış altı kuruş çarpı on üç eşittir üç bin yüz elli dört lira elli sekiz kuruş brüt. Bunun yüzde yirmi vergiden ve yasal kesintilerle neti iki bin yüz yirmi bir lira on yedi kuruş. yüzde yirmi yedi vergide neti yasal kesintilerle birlikte bin dokuz yüz otuz üç lira kırk yedi kuruş oluyor arkadaşlar. Muhtemelen Aralık ayında alacağınız tediye en düşük işçi yevmiyesi iki yüz kırk lira altmış altı kuruş civarında olursa tabii ki bu üç beş lira oynayabilir bu rakam. Çünkü şu an Temmuz ayında ne kadar bir zam geleceğini bilmiyoruz ama bu hesap yüzde kırk beş eğer Temmuz ayında işlerin en düşük yevmiyesine yüzde kırk beş civarı maaş zammı gelirse oluşacak tediyeler bu şekilde olacaktır. Tekrar söylüyorum, yüzde yirmi vergide neti iki bin yüz yirmi bir lira, yüzde yirmi vergide neti bin dokuz yüz otuz üç lira kırk yedi kuruş. Vergi kesintisiz olursa iki bin altı yüz seksen bir lira otuz dokuz kuruş oluyor. Tabii ki maaşınız bu sefer düşük oluyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Vergi kesintisiz tediye alırsanız maaşınız düşük olur. Vergi kesintili tediye alırsanız maaşınız yüksek olur ama toplamda alacağınız miktar değişmeyecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. bir dört iki bin yirmi iki ile yüzde iki buçukta ve yüzde kırk yedi nokta seksen dört maaş zammı ile birlikte iki yüz elli iki lira yetmiş altı kuruş yevmiyeye göre on üç günlük tediye ücret hesabı iki yüz elli iki lira yetmiş altı kuruş çarpı on üç, üç bin iki yüz seksen beş lira seksen sekiz kuruş oluyor. yüzde yirmi vergide neti yasal kesintilerle net iki bin iki yüz dokuz lira kırk altı kuruş. yüzde yirmi yedi vergide yasal kesintilerle birlikte neti iki bin on üç lira doksan beş kuruş. Vergi kesintisiz halinde net ise iki bin yedi yüz doksan üç lira arkadaşlar. bir beş iki bin yirmi ikide yüzde iki buçuk artı yüzde elli dört virgül seksen dört eşittir iki yüz altmış dört lira yetmiş üç kuruş yevmiyeye göre arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Nisan arası maaş zammı alanlar için on üç günlük tediye ücret hesabı iki yüz altmış dört lira yetmiş üç kuruş çarpı on üç, üç bin dört yüz kırk bir lira kırk dokuz kuruş brüt. yüzde yirmi vergide ve yasal kesintilerle neti iki bin üç yüz on dört lira doksan kuruş. yüzde yirmi yedi vergiyle yasal kesintilerle neti iki bin yüz dokuz lira otuz iki kuruş oluyor. Vergi kesintisi halinde ise neti iki bin dokuz yüz yirmi beş lira yirmi yedi kuruş arkadaşlar. Gel gelelim bir Haziran'da maaş zammı alacaklar için yüzde elli dört zam artı yüzde iki buçukla birlikte en düşük iş yevmiyesi iki yüz altmış üç lira seksen kuruş oluyor. iki bin yirmi iki Aralık'la iki bin yirmi iki Mayıs arası altı aylık hesaba katarsak bu işi on üç günlük tediye hesabı iki yüz altmış üç lira seksen kuruş çarpı on üç, üç bin dört yüz yirmi lira kırk kuruş. Bunun yüzde yirmi vergide ve yasal kesintilerle neti iki bin iki yüz doksan dokuz lira altmış yedi kuruş. yüzde yirmi yedi vergide yasal kesintilerle neti iki bin doksan altı lira on sekiz kuruş oluyor. Vergi kesintisi halinde neti ise iki bin dokuz yüz yedi lira otuz kuruş arkadaşlar.
iki bin yirmi iki Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs beş aylıkta oluşan enflasyon farkı yüzde otuz beş virgül altmış dört olmuştu. Haziran ayını bilmiyoruz. Haziran ayında da TÜİK yüzde üç civarında bir şey açıklarsa Temmuz ayında oluşacak enflasyon farkı memura, işçiye ve emekliye yüzde otuz sekiz virgül altmış dört olacak. Yani yüzde otuz dokuz diyelim bunu arkadaşlar. Ama tabii ki Temmuz ayında neler olacak bakacağız arkadaşlar. üç Temmuz iki bin yirmi iki Haziran ayı enflasyon rakamları dört Temmuz'da açıklanacak ve altı aylık enflasyon farkı da ortaya çıkacaktır. bir yedi iki bin yirmi iki tarihinde altı aylık zam alacak kamuda birçok iş yerinde iki yüz altı lira yetmiş kuruş olan bir günlük brüt yevmiye üzerine zam alınmış olacaktır. Örneğin S G K işçileri, Sağlık Bakanlığı işçileri, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı işçiler diyebiliriz arkadaşlar. Uygar Kipel'e bu hesabı için tekrardan teşekkür ediyoruz. Güzel bir hesap yapmış. Umarız kafanızda soru işareti kalmamıştır arkadaşlar. Uygar Kipel bu kamu işçileri arasında bu hesapları yapabilen üç beş kişi arasından biri arkadaşlar. Seçkin Aydın Arık, Uygar Kipel, Çağlar Durmaz gibi bu işlerde efsaneleşmiş arkadaşların kaynak göstererek sizlere sunmaya devam ediyoruz. Videoyu bitirmeden önce klasikleşen bir şey yapalım. Belki işinize yarar arkadaşlar. Videonun altına link link ekledik. Sağlık Bakanlığı Çağrı Merkezi'nde personel alımları yapılacak bin beş yüz kişi. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Yurt dışı iş ilanları kısmından konsolosluklara alımları var. Devlet hastanelerine şoför, koruma, güvenlik, teknisyen, tekniker, büro personeli, temizlik görevlileri alımları var. Bunlar hep kamuda daimi iş ilanlarıdır. Kaçırmayın. Videonun altına hepsinin linklerini ekledik. Bu arada K P S S ön lisans ve ortaöğretim başvuruları başlıyor. Detaylı bir haber var. Web sitemizde duruyor. Videonun altındaki linklerden tıklayıp ana sayfada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın birçok ilde polis evleri, belediyeler, İstanbul Belediyesi, zabıta alımları, güvenlik alımları, Göç İdaresi'ne on iki şehirde altı yüz elli kişilik uzman yardımcısı alımı var. Eğer lisans mezunuysanız kaçırmayın. Yurt dışında Almanya dört bin euro maaşla bir buçuk milyona yakın şoför ve düz işçi alımı var. Yurt dışı iş ilanları linkinden ulaşabilirsiniz. Videonun altında linki var. Gardiyan alımları ile ilgili Adalet Bakanlığı açıklaması var. Var da var arkadaşlar. Kaçırmayın. Bakın bir sürü kamu iş ilanı girdik. Web sitemiz memurlara haber nokta com ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Arada web sitemizi TikTok'tan, YouTube'dan çıkın ve iz-, web sitemizi ziyaret edin. Hem bu haberleri kaçırmazsınız hem kamuda iş sahibi olursunuz deyip videoyu burada bitiriyorum. Bütün bu kamu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun. Onun da linki videonun altında var. Tıklayın. Kurarsanız Android uygulamamızı bu kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.